Her Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey yapacağız arkadaşlar. İhtiyacımız olan şey cetvel, bıçak ve tuvalet kağıdı arkadaşlar. Bir de telefon arkadaşlar. Ne yapacağız bu tuvalet kağıdıyla? Arkadaşlar hoparlör yapacağız arkadaşlar. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunun ölçüsünü alıyoruz arkadaşlar. Bir dakika ben bir alayım. Tamam. Bunu şöyle şuradan deliyoruz. Tam olmuyor. Arkadaşlar ben, ben bunu bir keseyim arkadaşlar. Çok zor kesiliyor. Evet arkadaşlar, kestim arkadaşlar bunu. Şimdi hoparlörümüz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz siz buraya delikler açıp tam yanına şöyle şuraya doğru böyle durur arkadaşlar. Ama ama ataç koysanız daha iyi olur ama bizde ataç yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık hoparlörümüz hazır arkadaşlar. Başlayabiliriz. Arkadaşlar telefonumuzu buradan açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şarkı seçelim hemen. Evet arkadaşlar şimdi sonuna kadar açıyorsunuz arkadaşlar. Açtık biz sonu sonuna kadar. İki katını veriyor arkadaşlar bu size. Açalım. Şimdiki arkadaşlar.
Baby Brown, Ransom John. Let go. We are back in this bitch, B E repertoire. Holla back to my clique, I'm a rap superstar. Click, click in your face, boom, everywhere we are. And we know what we do, what we do is heavy mob. I talk about a B E record star, so my campaign grows. I like to welcome to my yard. Touchdown for my bitches, pink camouflage, military soldiers in the big camouflage.
Böyle duruyor arkadaşlar.
I'm sitting in the club, the chair, look around. I smell big model chicks.
Ve arkadaşlar böyle, böyle bir hoparlör de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay yapımı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar ve o Serhat Oyunda kanalına abone ol- olursanız sevinirim arkadaşlar. O, o zaten benim kanalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve e, videomu da beğendiyseniz be- beğenin arkadaşlar. Ben beğenmek istemiyorsanız da beğenmeyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.